İsmail Baki. Evet, iyi akşamlar diliyorum, hayırlı akşamlar hepinize.
İyi akşamlar hocam.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar hocam.
İnşallah hocam.
Evet, yeni çıkan albümler bugünkü programımızda. Vizyondaki filmler, kediler, akvaryumdaki balıklar, hayata dair ne varsa.
Maşallah.
Maşallah.
Her şeyi burada irdeleyeceğiz maşallah.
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 İnşallah hocam.
O işin aşırı derecede sevimli bir şeysin sen. O işin aşırı, aşırı derecede. Çocuklar bu normalde biz eskiden tuttuğumuz zaman elimizde sihir çıkardı. Kızlar.
Evet hocam.
Bak tut bakayım sihir çıkacak mı bak. Bak. Şimdi çıkmaz o çünkü aşısı var bunun, aşısı.
Maşallah.
Aşı.
Maşallah hocam, maşallah.
Maşallah hocam, maşallah.
Sen bakayım ellerine bakayım sen. Sihir var mı maşallah seni. Ellerin çok yumuşak maşallah sen. Ne kullanıyorsun sen?
Krem.
Krem. Oh, sen çok yumuşak ellerin var öyle değil mi?
Evet hocam.
Evet.
Bak göster elini Hazal hocama göster bir.
Maşallah, maşallah.
İngenya sen de bak bak. Tut tut tut. Sen de onun elini ver.
Maşallah.
Maşallah, maşallah.
Maşallah.
Maşallah hocam.
Ver bakayım sen de ver bana. Maşallah gerçekten. Yani o kadar aşırı derecede sevimli bir elin var. Maşallah yani siz göremiyorsunuz tabii. Ben görüyorum böyle. Dişim aşırı derecede. Tamam.
Geçmiş olsun hocam.
Maşallah.
Geçmiş olsun.
Maşallah.
Geçmiş olsun hocam.
Kadın kadınlığını bilecek. Maşallah.
İnşallah, inşallah.
Şarkı girelim şuradan bir tane, dur bakayım. Skrillex bu. Skrillex. Maşallah hocam. Aşırı derecede. Bu şey tarzı bu. <sighs> Dubstep tarzı bu. Dubstep tarzı. Dubstep. Dubstep tarzı bu takılıyor gibi oluyor.
Evet.
Ben bunun CD'sini aldım. Evde çalıyorum, takıldı zannettim CD. Yıldız Tornavida bulamadım. Hazal.
İnşallah hocam.
İnşallah, inşallah.
Yıldız Tornavida'yı bulsaydım onu açacaktım bozuldu diye ama müziğin tarzı buymuş.
Evet hocam.
<laughs> Düşünebiliyor musun sen?
Hı hı.
İnşallah.
Maşallah, maşallah. Tamam biraz yeterli, tamam yeter. Kısa. Sevcan beni seviyor musun sen?
Çok seviyorum hocam.
O sen o çok seviyorum diyen ağzını yesin. Sen çok İmgen ya. Alıştın mı bize?
Efendim hocam. Alıştım hocam.
Maşallah. Aşırı derecede sevimli. Zaten daha sevimli, daha da sevimli oldu.
Maşallah.
Daha da kedi oldu. Daha da dev bir kedi oldu. Sarı bir kedi oldu.
Maşallah.
Sarı.
İnşallah hocam.
Ruslar genelde sarı oluyor ya, onlar sarı kedi diyorum ben onlara. Maşallah.
Evet hocam.
Maşallah.
Maşallah.
Sen de esmer kedi. Kim Kardashian gibi o da. Maşallah. Kim Kardashian da biliyorsunuz. Onun ölçüleri kaçtı Sevcan? 90, 60, 180 miydi o? Kaçtı onun?
Evet hocam.
Ben onu geçen programa çağırmıştım ben. Gelmedi, bak bu sefer gelsin. Gelsin çocuklar.
Gelsin.
Gelsin hocam.
Gelsin hocam, gelsin.
Gelsin hocam.
Maşallah. Gelsin.
Maşallah.
Maşallah, maşallah.
Gelsin.
İnşallah hocam.
Bir de Rihanna var. O da karaboğa.
O da maşallah.
O da yılan gibi.
İnşallah.
Yani tabii siz göremiyorsunuz. Ben görüyorum, o yılan gibi. Böyle kobra yılanı hani böyle yapar ya kobra yılanı. Sanki ben rüyamda gördüm onu inşallah. Yani sanki gelip şu karşımda oturacakmış. <laughs> Aşırı derecede böyle kobra yani.
İnşallah, inşallah.
İsmail Baki.